Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sıfırdan bir program yaratmayı konu alacağız. Şu an bakıyorum, bu isimde bir program yok. S otuz sekizi açıyorum arkadaşlar. S otuz sekizde programımın adını yazıyorum ve öncelikle bu programın aynısından var mı diye kontrol ediyorum. Kontrol ettikten sonra olmadığını görüp bu programı yarat diyorum. Bana programın başlığında ne yazacağını soruyor. Test program yazalım. Evet, burada tipini belirtiyoruz. Çalıştırılabilir program olarak belirtiyoruz tipini. Ve kaydediyoruz arkadaşlar. Bana paket soruyor. Biz test paketi oluşturmuştuk. Ona ekliyorum. Ve programım çalıştı. Şu an aktif etme tuşundan aktif ediyorum. Aktif durumda. Evet arkadaşlar, programımız hazır fakat içinde kod yok. Hemen klasik olan kodumuzu yazıyoruz. Ekrana Hello World yazdıracağız arkadaşlar. Evet, aktif ediyoruz. Çalıştırıyorum. Başlığımızı hem en üstte hem programın genel menüsüne yazdı arkadaşlar ve yazdığımız Hello World onun altında hemen konumlandı. Bu butonlardan bahsetmiştik arkadaşlar. Geriye, yukarı ve tamamen iptal etme tuşuydu. Hemen geriye gidiyoruz. Koda geldik. Burada biraz veri tanımlamalarından bahsedelim. Evet. Şimdi A B A P'ta program yazmak çok basit arkadaşlar. Konuşma dili seviyesinde olduğu için çok rahat ilerleyebilirsiniz. İlk başlarda yabancı gelecektir fakat çok hızlı ilerleyeceksinizdir kesinlikle. Örneğin, örneğin bütün değişkenleri data ile başlayarak tanımlıyoruz. Sadece tipini ve adını yazıyoruz. Değişken adı diyelim.
Tip diyoruz. Tipinde int dediğimiz integer. İsimlerini kısa yazacağım arkadaşlar. D bir dedim. D iki type char değişken oldu. D üç dedim. Type int dört diyelim. Bit. Arkadaşlar bu şekilde değişkenleri tanımlayabiliyoruz. Integer, char ve dört basamaklı sayı. dört basamaklı sayı tanımladık burada arkadaşlar. Yani başlangıcı sıfırla yüz doksan dokuz arasında mı olacak? Hayır, aslında şöyle olacak. Gidip bakıyoruz. Uzunluğu olmuş arkadaşlar int dördün dört byte olarak temsil ediyormuş. Yani buradan anladığımız ile bu kadar sayı arasında olacak. Kaç tane oldu? on tane oldu, evet. Int dört aslında bu sayı aralığını alabilen bir sayı değeri, değişken değeri. Evet arkadaşlar, iki sayının toplamına bakacak olursak hemen bunların teki indiriyorum. D iki type i diyorum. Ee, iki sayıyı toplamayı yapalım hemen. D bir eşittir D bir artı D iki dedim. Evet. Tabi D bire değer vermek ve D ikiye de değer vermek gerekiyor. Hemen çalıştırıp kontrol edeceğiz. Direkt bu şekilde veriliyor. Debug'da durmak için çalıştırıyorum. D birin değerine bakıyorum. sekiz arkadaşlar. Bu şekilde toplama yapıyoruz. D bir eşittir çarpımı yapalım. D bir çarpı D iki.
Şu sayıları çift yapalım arkadaşlar. Bütün işlemleri burada gösterelim. D iki mod iki mod alma arkadaşlar. D bir yeni bir değişkeni tanıyalım, tanımlayalım bunları. Sonuç diyelim. Sonuç olsun. Değişkenimiz, bunları buraya atalım. Bölüm arkadaşlar. D bir diyoruz. Aktifledim. Şu an debug'da duracağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi D bir D ikinin toplamı sonuç sekiz arkadaşlar, altı artı ikiden çarpımlarını göreceğiz. Çarpımları yanlış şey bastım. Evet, çarpımlarını göreceğiz. Çarpımları on iki, iki çarpı altı. altı mod ikiden sıfır gelmesini bekliyorum sonucun. sıfır geldi. altı bölü ikiden de üç gelecek bu arkadaşlar. üç geldi sonuç. Evet. Hızlıca yaptım burayı. Debug ekranını da tanıtayım arkadaşlar size. F beş ile rutinin içine giriyoruz arkadaşlar. Buradan da girebildiğimiz gibi F altı ile rutinin içine girmeden ilerleyebiliyoruz. F yedi bir üst rutine çıkmak için kullanılıyor. F sekiz de bir tane daha breakpoint ya da debug noktası bulunana kadar devam ediyor. F sekize bastığımızda tamamen çalışıyor. Normal çalışıyormuş gibi bir engel ya da breakpoint görene kadar arkadaşlar. Sağ tarafta yapılarımızı görüyoruz. Burada bu programın içerisindeki bütün yapılar görünüyor. Sağ alt tarafta değişkenler, tablolar, structure'ları görebiliyoruz arkadaşlar.
Burada değişkenleri tek tek görebiliyorum. İki tıklayınca hepsi buraya geliyor. Çöp kutusundan bütün satırları silebiliyorum ya da tekli seçip silebiliyorum arkadaşlar. Hepsini silebiliyorum burada. Debug ekranımız da bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.